Bunu bir kere lütfen yapıp yiyin çünkü anlatamam. Tatmanız lazım. Üstüne de bademlerimizi koyalım. Şık olsun. İşte bu. Hazır. Hazır. Harika oldu. Bizim evin favorisi bu. Bu iç pilav bizim evin favorisi arkadaşlar. Bugün harika bir pilav yapacağız. Tam böyle iftar sofrasına layık. 4 tane, ben kişi başı ikişer adet düşündüm. 2 kişiyiz, o yüzden 4 tane tavuk inciği elimle açtım. Birazdan gösteririm. Hazırlamıştım zaten. Burada duruyor böyle açılmış tavuk incik. Karabiber, tarçın ve kimyon. Pirincimi ıslattım yarım saat önceden. Soğan, açılmış badem, fıstık ve kuş üzümü. Ya bu pilava bayılıyorum. Eğer iç pilav seviyorsanız zaten bu da iç pilav olacak ama tavukla pişireceğim. Harika oluyor. Ya bir kere mutlaka deneyin. Bayılacaksınız. Şimdi tarife geçelim. Tavuk incikleri şöyle elimle ayırmıştım. Hala biraz donuk ama sorun değil. Böyle ayarlamıştım zaten. Temizlemiş, kemiklerinden ayırmıştım. Şimdi yağım kızıyor. Hemen bunları koyacağım. Şöyle. Şöyle birazcık düzeltiyorum tipini. Şöyle. Kapağını kapatıyorum. Kızardı. Tavuklarımız kızardı. Diğer taraflarını da çevireceğim. Orası da biraz kızarsın. Tamam. Bu arada soğanlarım hazır. Yemeklik doğradım. Birazdan tavukları soğanları ekleyeceğim. Şimdi yarım saat önceden yıkadığım pirinçleri, ıslattığım pirinçleri yıkayıp süzeceğim. Bunu da hazırlayalım. Şimdi tavukları alıyoruz. Altını biraz ocağın kısacağım. Tavukları aldım. Gayet güzel, iki tarafı da kızarmış. Şöyle göstereyim. Bu bize yeter. Evet.
Şimdi tavukları alıyoruz. Altını biraz ocağın kısacağım. Tavukları aldım. Gayet güzel, iki tarafı da kızarmış. Şöyle göstereyim. Bu bize yeter. Evet. Tavukları aldık. Şimdi dolmalık fıstık. Şöyle bir avuç. Soyulmuş badem. Ondan da şöyle bir avuç. Bunlar biraz kızaracak, renk değiştirecek. Ondan sonra soğanları ekleyeceğiz. Şöyle biraz kızartalım bunları. Yağda. Efsane oluyor. Böyle ağzınıza hem kıtır kıtır geliyor. Kuş üzümü. Ben bayılıyorum. Bu pilavı mutlaka bir kere deneyin ya. Harika oluyor. Şöyle biraz renk değiştirsin. Zaten hemen almaya başladı bile, görüyorsunuz. Ondan sonra soğanları ekleyeceğim. Biraz kızarsın bunlar. Şimdi gördüğünüz gibi soğanlarımız da öldü. Harika oldu. Sırada pirinçlerimiz var. Pirinçleri de ekliyorum ve bunları da güzelce kavuracağız. Kavurmak önemli. Güzel kavrulursa hiç şey olmuyor. Böyle yapış yapış olmuyor. Çok güzel oluyor yani. Tane tane. Şimdi şöyle güzelce kavuralım. Bu arada ben hemen karabiberimi ekleyeceğim. Yarım tatlı kaşığı kadar.
Şöyle hatta bir çay kaşığı diyebiliriz. Karabiber. Ardından kimyon ve tarçın ekleyeceğim. Biraz kimyon. Tarçın, kimyon aşırı yakışıyor. Harika oldu ve tuz. Şöyle bir tatlı kaşığı da birazcık fazla tuz ekleyeyim, sonra tadına bakarız. Şimdi bunları güzelce bir kavuralım. Şöyle. Kavurursak o kadar güzel oluyor. Böyle iyice kavurdum. Şimdi etlerimi gömeceğim. Şöyle gömelim. Böyle gömelim. Harika oldu. Bunu da böyle gömüyoruz. Şimdi de sıcak suyumuzu ekliyoruz. Bunda bir ölçü yok maalesef. Göz kararı olacak birazcık. Ama ben şimdi size miktarı bir göstereceğim. Şöyle bir kaşıkla al şunları da tabakta kalanları da ekleyeyim de. Etin yağı ve kalan etler. Şimdi arkadaşlar ben hep şöyle yapıyorum. Biraz pirincin üstünü geçecek kadar, yani bir santim kadar su ekleyeceğim. Şöyle hala bakın çok fazla pirinçler görünüyor. O yüzden <laughs> şimdi oldu. Şimdi daha iyi. Bu kıvamda olacak ve sıcak suyu arada kettle'ı çalıştırın. Sıcak suyunuz bulunsun. Baktınız ki suyu çekiyor ve pirinçler hala çok diri. O zaman şey yaparsınız. Eklersiniz. Ben bir tuzuna bakalım. Tuzu da suyu da biraz tuzlu olacak ki pirinç çekiyor zaten tuzu. Güzel. Harika olmuş. Sadece birazcık daha tuz eklenir. Bir tatlı kaşığı daha ekledim. Şimdi altını kısa getiriyorum. Bayağı kısıyorum. Kuş üzümlerini ekliyorum. Şöyle. Kapağını kapatıyorum ve demlemeye bırakıyorum. Oldu.
İşte bu kadar. Önemli olan burada pirincin suyu bitmeden böyle kontrol edin. Tadına biraz bakın. Hala çok diriyse biraz su ekleyebilirsiniz. Ama böyle hafif bir dirilik varsa altını kapatırsınız suyu çekildiğinde. Hiç kapağını açmazsınız. O zaman hiç kapağını açmazsınız. O zaman demlenince çok güzel oluyor. Şimdi bekleme zamanı. Şimdi arkadaşlar benim pirinç suyu çekti ama hala altında su var. Biraz çok yapmıştım. Şöyle göstereyim, bakın hala diri ama yumuşadı da, öyle çok şey değil. Dediğim gibi bakarsınız. Hala suyu var ve yumuşamış. O yüzden su eklemeyeceğim. Suyu çekecek. Ondan sonra altını kapatıp demlemeye bırakacağım. Harika oldu. Şimdi arkadaşlar bakın benim pilavımın hiç neredeyse suyu kalmadı. Çok az kaldı. Ondan sonra altını artık kapatacağım ama ocaktan almayacağım. Demlensin. O dibindeki çok çok az böyle bir nemlik var. O nem gider hem. Hazır. Harika oldu. Bunu mutlaka bir gün deneyin. Şöyle bir göstereyim bakın. Şuna bakın, harika. Evet, pilavımızı yeme vakti geldi. Şöyle bir tavuklarla pilavı karıştıralım. Of, harika olmuş. Şu bir parça eti tabağıma koyayım. Şöyle. Şöyle karıştırırken diğer etimizi de bulalım neredeyse. Ah, işte burada. İşte burada. Harika. Sonra diğeri de şöyle bir havalandıracağım pilavı da. Şöyle bir alt üst edelim.
Püf noktası.
Şöyle işte bu. İşte bu. Of of of, harika oldu. Şöyle birazcık da pilavından koyacağım. Şöyle bademli bademli. Harika oluyor.
Yeni bahar var mı?
Yeni baharımız kalmadı. Alacaktım, unuttum.
Sıkı.
Harika oldu. Bunu yiyin. Bunu bir kere lütfen yapıp yiyin. Çünkü anlatamam. Tatmanız lazım. Üstüne de bademlerimizi koyalım. Şık olsun. İşte bu. Hazır. Hazır. Harika oldu.
Bizim evin favorisi bu. Bu iç pilav bizim evin favorisi arkadaşlar.